Herkese merhabalar. Fikrimce Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün ziyaret etmek üzere geldiğimiz yeni noktamız, yeni köyümüz Mudanya'ya bağlı DEREKÖY.
Što praviš, što praviš na zube?
Mudanya DEREKÖY Muhtarı Meral Yener.
Peki köy nereden gelme Meral Hanım?
Ee, köyümüz Yunanistan, Selanik, Kavala, Drama ilgili bununla ilgili Mudanya Belediyesi'ne başvurduk.
Bence köy adına çok büyük bir şans buradaki eski kilise.
Ee, evet. Türkiye'nin ikinci ya da üçüncü büyük.
Nedim Oruç abi bugün bize rehberlik edecek. Nedim abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Abi isterseniz önce siz kendinizi tanıtın.
Ben Nedim Oruç, bin dokuz yüz altmış sekiz Mudanya Dereköy doğumluyum. Köyümüz bin dokuz yüz yirmi dört mübadele göçmeni Yunanistan'dan geldi. Buradaki Rumlarla değiş tokuş yaparak. Köyümüz zeytincilik ve incirle iştirak etmektedir. Turistin her sene İstanbul'dan, Yunanistan'dan gelip eski evlerinizi, köy, kiliseyi gezip köyümüzü hem tanıtıyorlar hem döviz olarak ülkemize katkı sağlıyorlar.
Katkıda. Ee, şimdi zaten e, gezimiz esnasında hep birlikte olacağız.
Evet.
Bunun sohbetini orada yaparız, yapmaya devam ederiz Nedim abi.
Olur. Tamamdır.
Olur mu?
Tamam. Olur.
Hadi buyurun köyü gezmeye.
Haydi. İşte gençlerimiz böyle burada sosyal faaliyetlerini değerlendiriyor. Işıklandırmalı. Gece de, gece de maç yapabiliyorlar. Soyunma odalarımız var karşıda iki tane.
Abi bir köy için gerçekten çok güzel bir imkan.
Evet.
Hoş bir imkan.
Evet.
Köyde bayağı genç yaşıyor mu? Nasıl durum?
Gençlerimiz burada hepsi. Köyde göç yok.
Nedim abi? DEREKÖY İlkokulu ve Ortaokulu.
Evet, köyümüz altı köyün taşımalı eğitimi burada yapılıyor. Ana sınıfından tut sekizinci sınıfa kadar on iki tane öğretmenimiz var.
Aha.
Ana sınıf öğretmeni dahil. Sağ tarafımızda da aile hekimliğimiz var.
Sağlık ocağı mı abi?
Sağlık ocağımız var.
Doktorunuz geliyor mu?
Haftada bir gün doktor gelip ilaçları yazıyor vatandaşın.
Hı hı.
Bir kişi de eczaneye getirip ilaçlarını vatandaşın gene hizmet olarak el getiriyorlar burada.
İlaçlarını da getiriyorlar.
Kendilerine teslim ediyorlar.
Hmm, anladım. Okulda kaç öğrenci var abi?
Aşağı yukarı iki yüz öğrencimiz var.
Oo, o zaman çok iyi abi. Yani köy canlılığını korumaya devam ediyor.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Sizi de tanıyabilir miyiz?
İsmim Coşkun Tatar. Dereköy'de yaşıyorum. Köyün yüzde doksanı gençlerin hepsi fabrikada taşıyor, çalışıyor.
Tamam. Ama e, fabrikada çalışıyorlar ama onun dışında herhalde burada kalıyorlar.
Evet, burada kalıyorlar. Servislerle gidip geliyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık köyümüzde bir sekiz on servis dışarıda fabrikalarda çalışıp gidip geliyoruz.
Anladım. Anladım. Çok güzel. Köyünüz zaten gerçekten de çok güzel. Her anlamda imkanı da bol.
Evet. Evet.
Ortaokulu var, ilkokul var.
Aynen.
Ee, yine arkamızda sağlık ocağının olduğunu biraz önce Nedim abi de söyledi. Zaten haftada kaç gün doktor geliyor Nedim abi?
Haftada bir gün.
Haftada bir gün.
Haftada bir gün
Yetiyor.
Doktorumuz geliyor.
doktorumuz da geliyor.
Evet.
Ebemiz devamlı var.
Evet.
Ebe zaten sürekli var.
Aynen.
Çok güzel.
Köyümüzde ortaokul var.
Evet. Peki yürümeye devam edelim böyle. Nedim abi, mü- mübadele döneminden kalan e, hiç yaşlımız, ihtiyarımız var mıdır abi?
Kalmadı.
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 Peki yani onun dışında böyle en azından ikinci nesil sayılabilecek, yani o dönemleri bilen birileriyle görüşme şansımız olur mu?
Var. Var var. Var. Görüşürüz şimdi.
Görüşürüz.
Evet.
Peki. Böylece köyün tarihiyle de ilgili biraz daha böyle e, eski bilgileri edinme şansımız olur.
Evet.
Evet. Hoş bulduk. Merhaba. Herkes genç merhaba. Abi sizin isim neydi?
Şaban.
Şaban. Soyad neydi abi?
Gündüz.
Şaban Gündüz. Nelerle uğraşıyorsunuz Şaban abi?
Zeytin, incir, hayvancılık.
Memnun musunuz peki?
Çok değil.
Çok değil.
Hayat şartları kötü. Zeytinde ilaç, mazot, gübre, belimizi büken üç ana madde. Bunlar olmadı mı çiftçilik yapamazsın.
Zor mu diyorsunuz?
Zor. Kendi emeğimizi saymıyoruz.
Olsun, bazen öyle oluyor abi.
Evet.
Ya genelde size öyle oluyor, görünüyor ama.
Hayat şartları kötüye gidiyor. İyiye gitmiyor, kötüye gidiyor.
Abi sizin isim neydi?
Hayrettin Karakundak.
Hayrettin Karakundak.
Evet.
Hayrettin abi sen neyle uğraşıyorsun?
Ben de ziraatla işte e, zeytincilik, siyah yemiş, bir de hayvancılık da var.
Recep Bey, sen de benim gibi kafayı değiştirdik bak.
Yani büyük baş hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Benim de
Kaç tane e, ne besliyorsun? Hayvan olarak ne var abi?
Şimdi affedersin inek, yani sağmal inek süt sağlıyor. E, yanında danaları var. İki senedir bakıyorsun, böyle kurbana yetiştiriyorsun. Kurbana yetiştirdiğin zaman bunu tabii insanlar geliyor, kime lazımsa geliyor bakıyor. E fiyatta anlaşırsan hani alıyor. Yaptığımız işler çok böyle hani gelir getirecek bir iş değil.
Hayrettin abi, yalnız köy canlı. Diğer köylere göre e, biraz daha böyle kalabalık. Kalabalık olmakla birlikte gençler çok terk etmemiş. E, yine burada yaşamaya devam ediyorlar, görünüyor.
Şimdi evet öyle gözüküyor ama şimdi mesela vatanı görevini yapan bir arkadaşım diyeyim. Burada fazla durmuyor. Hemen bir kendini bir fabrikaya atıyor. Fabrikada çalışıyor. Mesela haftanın dört günü, beş günü fabrikada çalışıyor.
Evet.
Ve diğer günler geliyor burayı. İşte kendi arazisinde çalışıyor. Babasıyla beraber.
Ama güzel, o da güzel.
Ya tabii tabii zaten yani babasıyla beraber çalışmadı mı hiç bir kişiye iş kaldığı zaman zor oluyor.
Hayrettin abi, e, Türkiye'deki an itibarıyla ya da ülkemizdeki an itibarıyla sıkıntılı işlerden bir tanesi gençlerin köyleri, yani kırsal alanı terk etmesi.
Evet.
Uzun süreli düşündüğünde tarım ve hayvancılığı yapacak insan kalmıyor.
Kalmıyor, evet.
Yani buradaki manzara ondan dolayı sevindirici bir manzara. Tamam, e, öyledir e, ya da hani mutlaka e, sıkıntılar vardır. Ancak e, gençler böyle köyde yaşıyor, yaşamaya devam ediyor ve kendine geçim kapısı buluyorsa bu güzel bir avantaj, iyi bir şey.
Yani evet. Yani gençlik dediğin gibi çalışıyor. Kendi işinde de çalışıyor.
Evet, çok güzel.
Yani bir fabrikaya giriyor. Fabrikada çalışıyor. Yani ge- gene anaya babaya bulunuyor yani.
Anladım. Anladım. DEREKÖY sokaklarını ve Dereköy'ünü gezmeye devam ediyoruz. Bu arada köy muhtarımız da bize katıldı.
Merhabalar. Ee, Mudanya DEREKÖY Muhtarı Meral Yener.
Merhabalar.
Bu köyde yaşıyorum. Burada doğup büyüdüm.
Çok genç bir muhtar.
Evet.
Ee, köy adına da büyük bir şans.
Evet.
Ee, kadın bir muhtar.
Evet. Tarihinde ilk defa.
Tarihinde ilk defa.
Evet. Kadın muhtar olarak.
Yeni seçildiniz.
Evet. İlk dönemim.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun.
Ee, umarım güzel bir görev süreniz olur. Ee, sizler adına e, olumlu, güzel hizmetler yaparsınız.
İnşallah yani bu görevi layıkıyla yerine getirmek en büyük arzumuz. Köyümüz hizmet bekliyor, hizmet istiyor. Biz de bu yolda elimizden gelenin en iyisini yapmak için muhtar olduk.
Yolunuz, bahtınız açık olsun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bizi nereye götürüyorsunuz?
Tarihi kilisemiz.
Tarihi kiliseye gidiyoruz.
Evet. Biraz atıl durumda.
Hı hı.
Bununla ilgili <clears throat> eee, Ne yapılabilir? Dün e, birkaç hafta önce Kent Konseyi'nde, Mudanya Kent Konseyi'nde Ozan Bey'le görüşme sağladık. E, daha sonrasında bir e, mimar gönderdi. Yapısını buranın şu anda e, restorasyonu için bir takım şeyler yapılmış ama daha e, iki ay sonra falan faaliyete geçmesi için beklenildiği söylendi.
Hı hı.
E, bizim de arzumuz tabii köyümüzün tarihi olan bir kilisesini en azından e, çok fazla bir şey yapılmasa bile şu an gittikçe yıllar e, e, yıllar yılı geçtikçe artık daha kötü bir hal almaya başladı. Tamamen tarihi yapısını kaybetmeye başladı. Yani restorasyon yapılmasını sağlamak. E, ön cephesi çok kötü şu anda. Bir temizlemesiyle ilgili, bununla ilgili Mudanya Belediyesi'ne başvurduk. Ama tabii tehlike arz ettiği için onu da uygun görmediler. İnşallah gereken, e,
Bence köy adına çok büyük bir şans buradaki eski kilise.
evet.
Bu restorasyon yapılabilse buranın ziyaretçisi bayağı artar.
Yani Türkiye'nin ikinci ya da üçüncü büyük, değil mi Nedim abi? Yani kilisesi bir de hani bu büyüklükte, bu boyutta bir kilise Türkiye genelinde genel olarak yok.
Geldiğimiz Dereköy'de havaların çok sıcak olması nedeniyle söyleyişimizi biz muhtarlığa çektik. Biz de buraya oturduk. Söyleyişimize burada devam edeceğiz. Çünkü bayağı dışarısı sıcak gerçekten.
Evet.
Hava oldukça güneşli.
E, köyümüzün e, genel olarak tarihi e, bir köy olması yanı sıra insanları da çok sıcakkanlı ve misafirperverdir. E, civar köylerden bizi ayıran birçok özellik mevcuttur yani. Bizim köyümüze geldiğiniz zaman e, gerçekten Dereköy
O farklılığı hissedersiniz.
hissedersiniz. Her şekilde hissedersiniz. Bu köye gelmek isteyen, yani gezip de görmek isteyen yer almadan gitmiyor.
Yer satışları da bayağı zirvede herhalde.
Evet, çok zirvede.
Çok zirvede. Peki köy nereden gelme Meral Hanım?
Ee, köyümüz Yunanistan, Selanik, Kavala, Drama. Ee,
Oradan göç ettirilen Türkler tarafından oluşturulmuş herhalde.
evet, evet, mübadele esnasında.
Mübadele esnasında. Hiç Kavala'ya gittiniz mi? Yunanistan'a gittiniz mi?
Hayır, biz gitmedik ama e, buradan e, giden Rumların çok fazla kilisemize ziyareti senelikler olarak geliyor.
Onlar gelebiliyor ama biz gel.
Evet, <laughs> maalesef. Bizim çok fazla bir tarihimize, atalarımızın bıraktığı şeylere çok sahiplenmediğimizi düşünüyorum bu konuda.
Ya belki de imkan da bulamıyoruz.
<clears throat> Yani imkan bulmak, imkan yaratmakla alakalıdır. Aslında öyle bir girişimimiz de yok.
Ben size e, Söyleyeyim, ben Kavala'ya gittim. Geçen sene Kavala'daydım. Kavala çok güzel bir yer.
Evet. Evet.
Yani Selanik'e de gittim. Selanik zaten e, gezdirenler e, genelde İzmir'e benzetirler e, Selanik'i de. Aynen böyle İzmir kordon gibi böyle uzun bir kordonu var. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu yer aynı zamanda.
Evet.
E, yani o noktadan düşünüldüğünde orasını da ziyaret etme fırsatı buldum. Selanik, Kavala, e, Drama'ya gitmedim ama Drama dediniz herhalde.
Evet. Evet.
Drama'ya gitmedim ama ikisini gezdim. Yani gerçekten çok hoş yerler.
Evet.
Çok güzel yerler. Tavsiye ederim. Muhtarlık olarak bu anlamda bir başvuruda bulunsanız ben inanıyorum ki bunu sosyal sorumluluk projesi kapsamında belediye, Mudanya Belediyesi olabilir, Büyükşehir Belediyesi olabilir. Belki köyün hepsini oraya götürme şansını olmayabilir ama e, belli kısım ya da seçilmiş e, insanlar e, götürülebilir.
Evet, olabilir.
Gidip görebilirler yani geldikleri yerleri.
Evet. Ve daha önceden yapılsaydı bu, burada mesela oradan buraya göç edip topraklarını e, bırakmış insanların e, tabii ki de o hasretiyle yanıp çok kişi yani gitti, vardı.
Vardır.
Hatta e, bir yazı okumuştum ben gazetede. Yunanistan'daki bir e, vatandaş bu Dereköy'e olan hasretini ölmeden son kez de olsa göreyim diye bir gazetelere çıkmış. Bu köye o da mesela yaşlı, köyünü bırakıp gitmiş.
Hı hı.
E, çok haber olmuştu yani.
Anladım.
Dışarıdan gelen herkesin e, söylemesiyle yani o gözlemlediğimiz bir şey. Sizin köyünüzün insanlarını, e, doğasını, yapısını, yani kadınları olsun birçok şeyini farklı bulduklarını e, söylüyorlar. Diğer köylerde evet.
Adapte oluyorlar hemen. Yani sanki kırk yıldır Dereköylüymüş gibi.
Evet yani yol geç şöyle bir sokaktan geç, eşinle geç. Hemen size laf atarlar. Derler ki evet nereden geldiniz, kime gidiyorsunuz?
Sıcakkanlı insanlar.
E, Kendi, böyle bir sohbete girerler yani. Yolunu kaybeden adama yolu gösterirler <laughs> bizimkiler.
Bu dönem yeni seçildiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah. Sağ olun.
Ee, yolunuz bahtınız açık olsun. Umarım sizin adınıza, köy adına güzel, hayırlı hizmetler, güzel şeyler bulur.
İnşallah.
Uzun yıllar yapın bu işi ya.
Köyümüzde aslında çok acilen yapılması gereken, olması gereken şeylerin e, bir şeyini açığa çıkarmak için de yani köyde mesela bizim köyümüz çok güzel bir köy ama baktığınız zaman e, eski tarihteki gibi bir işleyişliğini kaybetmek üzere. Çünkü kilisemiz var ama bununla ilgili ben mesela kent konseyine gittim, büyükşehire gittim.
Hı hı.
E, tamam bir tarihimiz var. Hani buna herkes sahip çıkıyor gibi gözüküyor ama bir tabelamız yok. Bunu e, reklama ihtiyacımız var. Köy olarak bir şey, bir takım birçok yani ufak ama e, büyük şeyler aslında bunlar. Eksiklik. Biz köyümüzün daha aktif, daha sosyal, daha yaşanabilir. Yani burası bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür gibi değil de bizim köyümüz.
Mudanya'nın en bilinebilir, en bilinen ve en büyük köylerinden bir tanesi bu.
Ya bunu dışarıdaki insanlar biliyor.
Burası.
Bakın mesela e, emlakçılar şu anda dört bir yanımızı sardı. Deli gibi yer satıyor yani arsa satıyor. E, belli bir süre sonra zaten e, o kadar çok içimize girdiler ki farklı bir nüfus oluşuyor orada. E, Dereköy şu anda herkes tamam e, bir şey olduğu zaman kendi kendimize kendimiz gibi şey yapsak da e, satan düşünmüyor sonunu.
Evet, evet.
Yani hep bir şey var, farkındalık var. İnsanların şu anda birçok şeyi e, farkına varamaması kötü, acı aslında.
Evet, bu arada Halef Selef, yani köyü e, en son e, kazanan muhtarımız Meral Hanım ve Meral Hanım'dan önceki dönemde görev yapan Nedim Bey. E, burada tabii köyün ne kadar aslında birbirine yakın insanlar olduğunu da görebiliyoruz.
E tabii ki de yani.
Birçok yerde e, işte kazanmış yeni muhtarın eski muhtarla yan yana olduğunu çok göremeyiz.
Ben şöyle söyleyeyim.
Ya Halef'le Selef'in bir arada olduğunu göremiyoruz.
E, evet.
<laughs>
Ben muhtarlığı kazandığım zaman Nedim abi anahtarı falan beni daha mazbatamı almamışım. Aradı dedi ki muhtarlığın dedi şeylerini falan bıraktım. Abi dedim acelen ne <laughs> yani ben daha mazbatamı almadım öyle şey olur mu? Tabii ki dedim ben senden alacağım. Birlikte fotoğraf çekiliriz. Her şey şeyiyle olur abi. Sıkıntı yok dedim yani. Şu an muhtar sensin. Bizim o konuda şeyimiz yok. Her zaman e, kim olursa olsun büyüklerimizden her zaman e, hani akıl fırtınası tabii ki de öğüt alacağız, nasihat alacağız.
Evet.
Yapmamız gereken şeyleri yapacağız. Yapmamamız gereken şeyleri zaten yapmayacağız.
Evet.
Bu konuda hiç kimse köyün menfaati dışında bir şey istemez zaten yani.
Mutlaka.
Evet.
Çok güzel ama ya bu iyi manzaralar, güzel manzaralar bunlar.
Bir şey olduğu zaman yine de sorarım yani abi bu nasıl oluyordu? Sen yani bu yolları üç dönem aştı yani yürüdü.
Daha önce açtın, yürüdün.
E tabii ki de farklı olumsuzluklarla karşılaşıyoruz. Abi sen nasıl bir yol izledin? Hani ben bileyim seni, ben de tabii ki gözlemleyeceğim ama senin hangi yolda, hangi tarafta olduğunu, na- ne olduğunu, sebeplerini tabii ki de soruyorum yani. E tabii ki burada e, muhtarların karşılıklı istişare yapmaması da köyün yani şeyine, olumsuz anlamda tabii ki de.
Tabii tabii. Ol, yani olumsuz anlamda.
Çünkü e, bir şeye başladığın zaman onu tam olarak yapmak nasip olmuyor o anlamda. Onu devam ettiremiyorsun. E o proje olarak orada kalıyor.
Doğru. Meral Hanım, hem Dereköy adına hem de sizler adına e, misafirperverliğiniz nedeniyle teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek.
Çok sağ olun, var olun. Misafir ettiniz bizi. E, görüşmek üzere diyelim tekrar.
Her zaman bekleriz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Bursa'ya uzaklığınız kaç kilometre?
Bursa Heykel buradan otuz beş kilometre.
Mudanya
Mudanya on yedi kilometre merkez.
on yedi kilometre.
İzmir yolu da on bir kilometre.
Buradan bayağı araç gelip geçiyor.
Araç geçiyor. Bursa Büyükşehir Belediye minibüsleri üniversiteye kan çalışıyor.
Tamam.
Mudanya'ya da Hayri At var. Minibüsler çalışıyor. Ulaşım şeyimiz iyi yani.
Oldukça iyi.
Evet. Memleketten geldiğimizde dedelerimiz burada kozakçılık çok yapılıyordu. Tütün,
Kozakçılık nedir abi?
ipek böceği, ipek üretimde kullanılan ipek böceği.
He. Tamam. Koza.
Koza yapılıyordu. Burada dut ağaçları çok vardı önceden. Tam kozakçılık için potansiyel iyiydi.
Hı hı.
Tütün yapıyorduk. Tütüncülük de şeydi. Kürt üzümü diyoruz. Bir çekirdekli bir üzümümüz vardı. Sapsarı razakıyla hemen hemen bütün parsellerde herkesin bağı vardı, üzümü vardı. Zeytinleri yetiştirdikten sonra bağının içinde üzümleri sökmek zorunda kaldık. İncir ve zeytine döndük bu sefer. Bağcılığı bıraktık. Şu an incir ve üzümle geçimimizi sağlıyoruz. Ama önceden mesela kozak kısa zamanda oluyor.
Tamam.
Yapıyorsun, bir gelir elde ediyorsun. Gidiyorsun kozağına getiriyorsun. Kozağını biliyor musun o çay bahçeleri?
Biliyorum.
Oraya getiriliyordu.
Satışı orada yapılıyor Kozan'da.
Orada orası kozağını. Ne için kozağını? İpek böcekini orada alıyordu tüccarlar. Ee, ondan sonra üzüm çıkıyordu. Üzüm o da bir yerli bir gelir. Ondan sonra zeytin, yani kademe kademe kaç yerden para geliyordu yani.
Hayvan.
Zeytin ve incir.
Daha çok zeytinciliğe yüklendiniz.
Aynen öyle.
Zamanla tabii ki her yerde normal başka değişimler olabiliyor.
Evet. Şimdi hem bağ hem zeytin bir yerde sıkıntı oldu, anladın mı?
Evet.
Olmuyor. Onun bakımı ayrı, onun ilaçlaması ayrı.
Mudanya'ya bağlı Dereköy'de yaptığımız ziyareti burada noktalamak istiyoruz. Aynı zamanda bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bize bu gezi sırasında rehberlik eden Nedim abiye de teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun Nedim abi.
Biz teşekkür ederiz.
Videomuzu burada sona erdiriyoruz. Her zaman olduğu gibi hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve tekrar görüşmek ümidiyle.
Qui charme.
Oreilles viennent des planètes en giration, mais c'est pourtant la foi qui nivelant les espaces du doute.